Cari hesaba, bankaya tahsile, banka teminatı iade edilen. Cari hesaba verelim. Cari hesaba çek çıkışımızı yaparken satıcı seçilmelidir. Biz daha önce müşterinin bize borcuna karşılık verdiği çekleri giriş olarak gösterdik. Bizim kendi borcumuzu gösterebilmemiz için de carimizi satıcı olarak seçmeliyiz. F1'de satıcımıza bakalım. Korkmaz var. Korkmaz'ı alalım. Evet. Özel kodlarıyla alakalı yazmak istedikleriniz olursa özel kodlara yazabiliyorsunuz. İki tane özel kod tanımlaması vardır. Departmanımız Merkez Muhasebe, Muhasebe Departmanı diyoruz. Tahsilat ödeme işlemi yapanı yazabilirsiniz. Açıklamaya çek çıkışı diyelim. Cüre için çek senet seçimi var F4 ile. Buraya tıkladığımızda açtığımız çeklerimiz gelir. Çift tıklayarak E harfini getirmeliyiz. Aktar çık dediğimizde çekimizi Korkmaz Mobilya'ya çıkışını yapıyoruz. Bilgileri kontrol edelim. Muhasebe kodumuz 101 olarak geldi. 101 alınan çekler olduğu için biz burayı 103 olarak değiştirmeliyiz. F1 ile 103'te daha önce açılmış var mı bakalım. Bir tane Halk Bankası'nı açmışız. Biz 002 olarak açacağız. Bankamız neydi? Bakalım. Garanti Bankası. 103'ü Garanti Bankası'na atalım. F1 ile oluşturalım. Evet, Garanti Bankası verilen çekler hesabı. Evet, bunu da kaydedip çıkıyoruz. Açıklamaya da çek çıkışı diyelim. Eksik yazdık. Çıkışı. Evet, kaydet yeni bordro diyelim. F1 ile tekrar bakalım. Bizim bir tane satıcımız varmış. Bir tane daha satıcı açalım. Evet, gelelim buraya. Carimizin, satıcımızın ismini yazalım. Ditvani Mobilya Sanayi Ticaret AŞ diyelim. Mükellef türü tüzel kişidir. Tip 1 olacak. Kartımız satıcı olacak. Muhasebe kodumuz 320 olacak. 320 002 olacak. Bir tane açmıştık. F1 ile oluşturalım. Litvanya Mobilya Sanayi Ticaret AŞ diyoruz. Evet, buradan da çıkalım. Diğer bilgileri yazmıyorum arkadaşlar. Cari kartlarda ayrıntılı anlatmıştım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Cari adı girilmedi. Evet, şuraya da yazmamız gerekli. Litvanya Mobilya Sanayi Ticaret AŞ. Evet, kaydedelim. Evet, çıkış yapalım. Litvanya'yı alalım. Çek çıkışı. Evet, ciro için Aktarçık'a gireceğiz. Evet. Çekimiz geldi. Ciro için çek senet seçiminden yaptık. Yine 103 olacak. İş Bankası'nın çeki. Evet, kontrollerimizi yaptık. Şuraya 103 003 F1 ile İş Bankası verilen çekler hesabı. Evet, kaydettik. Açıklamaya çek çıkışı. Evet, bunu kaydedip çıkalım. Evet, çek senet çıkışından bankaya tahsile verelim. Bankaya tahsile verdiğimiz zaman banka seçmeliyiz. Yine aldığımız çeki müşteriden bankaya tahsile veriyoruz. Günü vadesi geldiğinde çekin tahsilatını yapabilmemiz için. Evet, bankamızın muhasebe koduna bakalım. 102 idi. F1 ile Halk Bankası'nı seçelim. Çekin tahsile verilmesi.
Evet, gene Ciro'dan seçiyoruz. Evet, aktaralım. Departmanımızı şuradan seçmedik. Departman seçelim. Muhasebe departmanı. Şuraya da muhasebe departmanı. Yukarıda yazdık. Buraya yazmamıza gerek yok. Evet. Şimdi 101'de bakalım ne varmış. Halk Bankası tahsil çekleri. Evet, tahsile verdiğimiz için 101.001 doğrudur. Çekin bankaya tahsile verilmesi. Evet, kaydet yeni diyelim. Evet, Halk Bankası bir tane bankamız varmış. Tekrar bir banka açmayalım. Halk Bankası'na bir tane daha verelim. Sonra tekrar bir banka açarız. Evet, şuraya 102. Evet, departman. Muhasebe departmanı ciro için aktarıp çıkıyoruz. Şuraya çekin. Bankaya tahsil ediyoruz. Yukarıda yazalım. Evet. Yukarıda yazdığım için buraya yazmamıza gerek yok. Kaydet çık diyelim. Teminata verelim. Halk Bankası diyelim. 102 001 Departman, muhasebe departmanı. Evet. Şimdi muhasebe departmanı açıklamaya geleceğim. İlk önce şuraya yapalım. 101'de bakalım ne var. Defterle Halk Bankası'nın teminatı verilen çeki var. Evet. Şuraya çekin Teminata verilmesi. Çek neden teminata verilir arkadaşlar? Karşılığında bankadan eğer çekimizin vadesi gelmediyse, paraya ihtiyacımız varsa nakit akışını sağlamak için teminata çek bırakırız. Karşılığında nakit akışını sağlamak için bankadan para alırız. Daha sonra çeki karşılığını ödediğimizde teminattaki çekimizi geri alırız. Evet, kaydet yeni bordro diyelim. Bir sonraki dersimde yeni bir banka açacağım arkadaşlar. Oradan gene çek senet çıkışlarına devam edeceğim. Sonra durum değiştirmeleri anlatacağım sizlere. İadeleri anlatacağım. Evet. Şuraya çekin teminata verilmesi. Şu anda çekimiz kalmadı. Hem çek açarız hem çıkışlarımızla ve iadelerimize devam ederiz. Durum değiştirmelerle de devam ederiz. Evet, doğrudur. Evet, bu şekilde bunu da kaydediyoruz. Çıkış cariye tahsile teminata yaptık arkadaşlar. Bir sonraki dersimde iade edilen çek senet girişi kısmından da iade alınan cari, iade alınan banka olarak devam edeceğiz. Yeni bankamızı da bir sonraki dersimizde açacağız arkadaşlar. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.